Selam arkadaşlar, Ümmet Meen kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Among Us oynuyoruz ve yeni bir sürümü gelmiş. Yeni sürüm ne? Hadi bakalım ilk maça girelim. Evet ve bu sefer impostor olduk. Evet, hemen kill almayacağım. Şurada da benim görevim varmış. Şunu da yaptım. Şuradan kaçalım hemen. Evet, adam bana güveniyor. Çok güzel. Ben bununla gezeceğim. Hayır. Uhu ne ya? Uhu ne? Öyle bir isim mi var ya? Evet. Ver. Dark Green. Oyunda bir kere kapalı yeşil yok ki. Hayır, oyunda şuna ver şuna. <laughs> Herkes birine veriyor. Dark Green bana mı dedi? Sen öldürmezsem hadi beni seçmeyin ne olur. Evet. Ha, ne oldu? Ne oldu? Hani bendim? Üf ya, arkadaşım satıyordum az kalsın. Neyse, kes elektriği. Kestim elektriği, hadi yürü. Evet, buradan gidelim. Kapat elektriği, burayı, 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 her yer kapat. Güzel. Kazandık. Evet, hadi bakalım ikinci ele. Hadi bakalım ikinci elde de bir impostor olayım. Ah be. Neden hep böyle oluyor ki? Impostor, crewmate, impostor. Evet, önce navigasyona gidelim. En kolay görev. Bitti. Şimdi önümüzde ne var? Elektrik var. Aha aha aha. Ne oldu lan, ne oldu? Yüzde nerede?
Hemen yaz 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 yaz. Ne yazdım? Evet, doğru yazmışım. Yellow impostor. Hadi bakalım. Bekliyorum. Evet. Yine buldum. Yine buldum. Bir impostor kaldı. O da yani gelip beni öldürmezse onu da bulacağım. Güzel. Şunu yapalım. Kim? Hayır, kim söyle. Hadi bir de beni yazarsan var ya. Ben yine de Pepper diyeceğim. Oyun bunun yanında kullanıyorum. Ne dediğini anlayamadım. Oksijendeyim diyor. Hmm, öf ya, ne havalı mı? Evet, buraya geç. Yine benim dediğime verdiler. Bu sefer de yanlış olmasın. Yalancı duruma düşeceğim. Öylesine salladım. Hayt be, yine bildim. Evet, diğer ele geçelim. Hadi. Ve arkadaşlar impostor. Evet, şu anda da impostorum. Yine. Şuradan hemen geçelim. yirmi yedi üç yüz kırk üç. Yukarıya gidiyorum ben. Takıldı. Yalnız kurt. Bitsin mi oyun hemen ya? Daha dört dakika olmuş videoya. yirmi yedi üç yüz kırk üç. Evet, birini kestim de gördüler galiba ya. Videoyu açmayı unutmuşum kaydı. Bir şey yazıyor musunuz? Ver beyaza. Evet, beyaz beyaz. Evet ya, kırk dört saniye ile işiniz ne ya? Evet, devam edelim. Hop beyaz, dur beni bekle. Aç hadi, aç aç. Merhaba. Yine kim?
Evet, yine birini bulamadılar. Ya kırk beş saniye ne? Hakikat ne bu kırk beş saniye ya. Evet, böyle gelelim. Bunu yapalım. doksan yedi yedi yüz seksen sekiz. Ok. Kim nerede, nasıl, ne zaman? Ve kazanıyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.